Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir farklı örgü modelimin paylaşımını yapacağım. Öncelikle modelimin ilmek sayısı sekiz ilmekten oluşuyor. sekiz sekiz şeklinde taktıktan sonra dört tane de kenar ilmeği ilave edelim. sekiz sekiz taktıktan sonra dört tane de kenar ilmeği. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bu iki tane kenar ilmeğim olmuş oluyor. Ve iki tane ilmeğimi tekrar ters örüyorum. bir ve iki. Kenar ilmeğim, kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmeğim ve iki tane ters ilmeğim. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde. Bir kenar ilmeğim, bir düz ilmeğim ve iki tane ters ilmeğim, altı tane tekrar düz ilmeğim. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ve altı tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın iki ters ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki ters ve altı tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. üç, dört, beş ve altı. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ve iki tane ilmeğimi düz, yani bir ilmeğimi düz ve bir de kenar ilmeğimle birlikte iki ilmeğim de düz olmuş oluyor. Ve örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde kenar ilmeğimden sonraki bir ilmeğimi ters örüyorum ve iki ilmeğimi düz örüyorum. altı tane ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz ve ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Bakın altı tane ters, tekrardan iki tane düz. Tekrar altı tane ters ve iki tane düz örerekten devam ediyorum.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi düz, iki ilmeğimi ters ve altı tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu sıramızda yine göründüğü şekilde örelim. Tekrar iki ters, bu şekilde örelim. Ve tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde devam ediyorum. Şu şekilde bir, iki, üç ve son dördüncü sıramı örüyorum. Yine aynı şekilde ilmeklerimi göründüğü gibi örüyorum. Bu sıradan sonra tekrar modelimi uygulamaya devam edeceğim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ters ördüm. Şu şekilde söyleyeyim. Örgümün arka yüzünde bir, iki, üç ve dört tane ters ilmeğim olduktan sonra kenar ilmeğimi ördüm. Aldım. Aldıktan sonra bir ilmeğimi düz ve iki ilmeğimi ters. iki ilmeğimi ters ördüm ve tekrar bir ilmeğimi düz ördüm. Ve bu arada şu dört tane ilmeğimi terse çeviriyorum. Bu şekilde bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir ilmeğimi düz. Aradaki iki ters ilmeğimi yine ters örüyorum ve bir tane düz örüyorum. Ve burada altı ilmeğimden bir sağdaki ve bir soldaki ilmeklerim düz, ortadaki dört tane ilmeğimi terse çeviriyorum. Bir düz, tekrar iki ters, tekrar bir düz ve aradaki dört tane ilmeğimi terse çevirdim. Tekrar bir düz ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde devam ediyoruz. Ön yüzde düz yapmış olduğumuz ilmeklerimiz arka yüzde ters. Bu şekilde bakın. Tekrar bir, şu şekilde bu ilmeğimiz düz, pardon, örgümün arka yüzünde ters, ön yüzünde düz ve şuradaki dört tane ilmeğimiz düz oluyor. Örgümüzün ön yüzünde de ters oluyor. Tekrar bir düz, Bir ters, iki düz, tekrar bir ters, dört tane düz. Yani öndeki ön yüzde, yüzde yapmış olduğumuz ilmeklerimizin tersini yapıyoruz arka yüzde. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bir ve iki tane tersimiz oldu. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, iki ters, bir düz, dört tane ters, tekrar bir düz, iki ters. Bakın bir düz, kenar ilmeğimden sonra bir düz, iki ters, bir düz, tekrar dört düz, dört ters, bir düz şeklinde alt ilmeğimizin yine aynı şekilde devam ediyoruz göründüğü şekilde. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine bu sırada da göründüğü şekilde örelim. Bir ters, iki düz, bir ters, dört tane düz, tekrar bir ters ve iki düz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve bir, iki, üç ve dört tane bu şekilde ters örgüm olunca modelime kaydırma işlemi yapıyorum. Hemen bir kenar ilmeğimle iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen burada bu altı ilmeğimin arasındaki iki ilmeğimi ters örüyorum. iki tane sağda, iki tane solda düz olacak. Kenar ilmeğimle birlikte bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar buradaki bir ters ilmeğimle diğer düz ilmeğim zaten düz olduğu için düz örüyorum. iki, üç, dört ve beş, son altı tane ilmeğimi düz ördüm. altı düz ve iki ters şeklinde, yani modelimin şu ilk baştakini yapıyorum ama kaydırma işlemiyle. Bu ortadaki iki ters ilmeğimin, dört tane ters ilmeğimin bir de kenarlarda olduğu için bu altı tane yani ilmeğimin arasına iki düz, iki ters, iki düz bu kısmı uyguluyorum. Hemen tekrar iki ilmeğimi düz, üç, dört, beş ve altı. Tekrar iki ters ve altı tane düz ilmeğimi örerekten devam ediyorum. Kaydırma işlemiyle. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi ters ördüm. iki tane ilmeğimi düz. Tekrar altı ters ve iki düz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi göründüğü şekilde örmeye devam edelim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şu şekilde bakın, arkada iki sıra tersim oldu ve yine aynı şekilde dört sıra tersimi yapıp geliyorum. dört sıra, yani e, bu sıralarımızı takip edelim. dört sıradan sonra modelimizi kaydırma işlemi yapıyoruz. Değişiklik yapıyoruz. Sıra sonuna yine sıra sonuna kadar yine aynı şekilde örelim. Ve şu anda örgümün arka yüzündeyim. Yine bir, iki, üç ve dört tane ters ilmeğim oldu. Arka yüzden saydım. Ön yüzden olduğu zaman tersimi önden, arka yüzde olduğu zaman da arkadan say saydım. Hemen şu şekilde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi aldım ve burada şimdi dört tane ilmeğimi ters öreceğim. İpimin katı ayrıldı. Şöyle tekrardan düzleyeyim. Katlı bir ip olduğu için hemen katı ayrıldı. Şu şekilde kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi ters ördüm. Yani şurayı yapmış oluyoruz. Kaydırma yaptığımız için bu şekilde. Bir düz, tekrardan iki ters, bir düz, yine dört tane ters, yani altı tane ilmeğimizin, düz ilmeğimizin bakın arasındaki dört ilmeğimizi geri terse çeviriyoruz. Buradaki ters ilmeklerimizde dört tane olduktan sonra geri tekrardan şu kısmı yapmış olacağız. Yani buraya burayı yapmış olacağız kaydırma işlemiyle. Tekrar iki ters, bir düz ve tekrardan dört ters, bir düz, iki ters, Bir düz ve dört tane ters ilmeğimi ve kenar ilmeği. Bu şekilde devam ediyor. dört tane tersimiz olduktan sonra geri tekrardan ilk baştaki gibi devam ediyoruz. Ve hemen bu şekilde modelimin büyük halini göstereyim. Modelim bu şekilde ilerliyor. Şöyle. Ve burası da modelimin arka yüzü. Arka yüzü de ayrı güzel. Şöyle göstereyim. Ve ön yüzü de ayrı bir güzel modelimin. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.